Evet, herkese merhabalar. Yeni bir video açılımından. Evet, Ay burcu akrep olanlar ve yükseleni akrep olanlar on bir Mayıs on sekiz Mayıs haftalık açılıma başladık arkadaşlar. Evet, dileklerini tutun sevgili akrepler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda geri bildirimlerinizi bildirin bakalım. Evet, benim güzel enerjilerim güzel akreplere gelsin. Seviliyorsunuz. Bakalım akrepleri bu hafta ne bekliyor? Evet sevgili akrepler. Öncelikle para konusunda özellikle akreplerin çok güzel kazanacağı bir hafta. Öncelikle onu söyleyelim. Evet, gerçekten de e, çevrenizdeki kişilerce belki el üstünde tutuluyorsunuz bu dönemde sevgili akrepler. Parasal anlamda çok güzel paylarınız var. Sıkıntınız gitmiş ama üzerinizde çok göz var. Ee, buna dikkat edin. Bakın şöyle baktığım zaman fincan ikiye ayrılmış. Gerçekten ortası temiz. Ee, bu taraf biraz karışık çıksa da bu da karışıklığın sebebi sizin iş yoğunluğunuz, trafiğiniz. Mayıs ayı çünkü çok akreplerin en şanslı, yani burçlar arasında hemen hemen en şanslılardan bir tanesi de akrep burçlarından burçlarıdır. E, çünkü astrolojiye göre, biz genel araştırmalara da göre de herkesin hemfikir olduğu hemen hemen akreplerin şanslı olduğunu olduğu söylendi. Ki zaten öyle de bence olduğunu düşünüyorum. Bakalım yorumlarda bildirin sevgili akrepler. E, bu arada iş sahibi olmayanlar tabii ki iş sahibi olacak. İşsiz olanlar özellikle ki işi düzelecek, istediği hayalindeki işe kavuşacaklar. Ama tabii ki e, çevrenizde bazı bu aralar tartışmalar yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. E, o yüzden biraz tolerans gösterin derim ya o kişilere karşı. Biraz daha alttan almaya bakın ama kazanan siz olacaksınız. E, çünkü onların herhangi bir size karşı bir e, kötü bir şeyi olamayacak, öyle söyleyeyim. Yollarınız var. Bu hafta bayağı bir gezeceksiniz. Öyle çıkmış. Evet, bir uzun boylu kişiyle konuşuyorsunuz sevgili akrepler. Eğer kadınsanız e, artık ona göre düşünün. Ya da erkekseniz öyle bir konuşma geçecek çevrenizden birisiyle. Balıklarınız var. Nasipleriniz. Balık nasip demek zaten. Söylemeye gerek yok. Her falda aynı şeyi bilmeyenler için gene tabii ki tekrar ediyoruz.
Evet sevgili akrepler, e, geçtiğimiz haftalarda kafanız tabii ki biraz karışıktı. Belki ikili ilişkiler yönünden de şu an kararsız bir dönemdesiniz. Biliyorsunuz ki akrep çok güvenen bir burç değil öyle. Hemen hemen herkese hayatını alacak bir burç da değil. Akrepler kendilerini çok iyi bilirler bu anlamda. E, herkesi hayatına alsa bile belli bir noktada alır hayatına. Yani o güven sarsıldığı zaman o ilişki biter. Öyle söyleyeyim. Ya siz de e, şimdi ikili ilişkilere gelecek olursak bu hafta on sekizi zaten biliyorsunuz ki yılın en şanslı günlerinden bir tanesi geçti. Akasha Tritiya söylemiştim zaten. Tabii ki Akrep Burcu'nu da etkileyen bir şey hemen hemen bütün burçları zaten etkiliyor. Yani hiçbir özellikle bir burca bir ayrıcalık yok, öyle söyleyeyim. Hemen hemen bütün burçları etkiliyor. E biliyorsunuz ki Boğa Burcu zaten söylemiştim ben. Boğa Burcu çok etkili olacaktı. Etkisini devam ettirecek. Zaten akrep burçları tuttuğunu bu hafta koparacak. Öyle söyleyeyim. Bu hafta tuttuklarını gerçekten koparacak akrep burçları. Sevgili akrepler, kalabalıklara gireceksiniz. Bir yerlere siz geziye gidiyorsunuz. Gezeceksiniz bol bol bu hafta. Öyle görünmüş. Yani sizin hayatınızdan çıkan bir kişi bu aralar sizle etkileşime girebilir. Belki sosyal medyadan ya da telefonla, bilmiyorum artık. Ama öyle bir şey var. Yani siz bu kişiden soğumuşsunuz ama o kişi tekrar size e, sizin kapınızı çalabilir. Öyle bir durum çıkmış. Kalp de çıkmış zaten. Yani sevildiğinizi gösteriyor bu. Yakın çevrenizce de e, sadece eğer ki ilişkisi olmayanlar öyle de düşünebilirler. Evet sevgili akrepler. Tabii biraz e, yani parasal konularda şanslı olduğu kadar da ama tabii ki burada şey var yani e, biraz da farkındalık önemli. Biraz gözünüzü daha fazla açtığınız zaman bazı şeyleri daha da net göreceksiniz. Yani iş hayatınızla ilgili belki e, işte olumsuz olan şeyleri tekrardan o kişilere karşı tolerans göstereceksiniz. Yani o da size kazanç getirecek. E, öyle söyleyeyim. Ama para söylüyorum yani bu hafta para akacak yani akreplere. Yani kıskanılır tabii ki akrepler. Kıskanılan bir burçta. Akrep kendisi zaten çok kıskanç ama aynı zamanda kıskanılan da bir burç. Yollarınız var sevgili akrepler. Birden fazla yolunuz var. Oralara gideceksiniz. Belki bir akraba ziyareti olur, şey olur. Öyle bir şeyiniz var. Yurt dışı ile alakalı eğer işler yapanlar bu dönemde gerçekten çok kazançlı olacaklar. Eğer yurt dışına bir şey satıyorsanız arkadaşlar onun getirisini alacaksınız. Öyle söyleyeyim. O size fazlasıyla gelecek.
Bir çeşme çıkmış. Ee, birkaç faldır çıkmıyordu, uzun süredir görmüyordum. Gerçekten akan bir bolluğu simgeliyor bu. Ee, bu sizin akan bir gelirinize işaret sevgili akrepler. Hadi bakalım kanala abone olun. Bildirimleriniz önemli. Bakalım bu ayın döngüleri sizin için neler diyor. Siz de buna bildirimlerde bize söyleyeceksiniz. Onun haricinde sevgili akrepler, e, ikili ilişkilerde dediğim gibi belki karara varmıyor, varamamışsınızdır. Bir kişi var e, ya da bu anlamda ya henüz işte o kişideki o şeyi görememişsinizdir. Öyle bir şey çıkmış. Ama bu anlamda da tolerans gösterebilirsiniz. Çünkü bu hafta biraz e, size böyle bir laf şeyi gelebilir. Hani böyle bir laf kalabalığını hissedebilirsiniz bu hafta. Öyle bir durum da çıkmış. Çünkü böyle insanların konuşma konuşma gibi şekiller çıkmış. Ee, ama bu hafta bu anlamda çok yoğun olacak. Para için hiç böyle endişeye kapılmayın yani. Para yönünden şanslı bir dönemdesiniz. Evet, gayet güzel çıkmış arkadaşlar. Falda herhangi bir olumsuz bir şey görmedim. Ee, ama tabii ki şimdi diyecekler benim hayatımda böyle şeyler e, olmuyor. Ben söylediğiniz şeyler bazıları uyuyor, uymuyor. Ee, arkadaşlar yani onun için yapacak bir şey yok yani. Sizin biraz gözünüzü açmanız gerekiyor anlamda şimdi. Nasıl para kazanan kazanıyor yani. Değil mi? Biraz yaptığınız işlerde kendiniz analiz etmeniz gerekiyor bunu. Aşk hayatından aynı şekilde. Ben hepsini ayrı ayrı söylüyorum. Yani ikili ilişkilerinizde de aynı şekilde. Ee, siz biraz tolerans gösterirseniz bazı şeylere o kişi size gelecektir yani. Ya da işte parasal konularda iş yaptığınız kişilere biraz daha toleranslı yaklaşırsanız kazancınız daha da artacak. Yani bunu sizin fark etmeniz lazım. Çünkü yılın önemli ayları Mayıs ayı yani. Mayıs ayı gerçekten fırsatlar ayı. Dileğinizi bu arada tutun. Benim güzel enerjilerim sevgili akreplere gitsin. Ay burcu akrep olanlar ve yükseleni akrep olanlara gitsin. Sevgili akrepler bakalım. Evet. Fincanda pek bir şey göremedim. Dediğim gibi zaten söyleyeceğimi söyledim size. Şimdi bir de tabağa bakalım. Oh oh. Bakın arkadaşlar, güzel bir payınız var.
Evet, dileğiniz dışa taştı arkadaşlar. Dileğiniz oluyor. Dileğinizi tutun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ee, benim güzel enerjilerim, güzel dileklerim sevgili akreplere gelsin. Seviliyorsunuz akrepler. Evet. Çok güzel payınız var akrepler. Bakın çok güzel bir pay alacaksınız. Bu dönemde sakın unutmayın yani. Bakın bu sizin payınız bunlar. Bunlar sizin gelecek böyle yüklü paralarınız yani. Güzel. Ha diyecek, diyeceksiniz para kazandım diyeceksiniz yani öyle bir dönem. Ee, bakın şurada da gördüğünüz gibi bak nasibiniz burada da var. Balık çıkmış. Çok güzel bir balık şekli çıkmış. Büyük bir balık. Hadi bakalım nasibiniz şimdiden hayırlı olsun. Ee, şimdi evlilik düşünecekler için de aynı şekilde dediğim gibi bazı şeyleri tolerans gösterirseniz o yoluna girecektir arkadaşlar. Evet, Y harfinden olan birisi ismin içerisinde olabilir ya da başında olabilir. Bu kişi size böyle geri dönecek gibi bir şey çıkmış. Sevgili akrep burçları haberiniz olsun. Ee, yani varsa böyle kişi bir gene bir şans vermede fayda var. Evet, para kazançlarınız güzel olacak. Yollarınız zaten dışarı var. Eğer yurt dışı ile toparlayacak olursak konuyu, yurt dışı ile ilgili işleriniz olacaksa bunlar güzel kazanç sağlayacaksınız. Merak etmeyin. Dediğim gibi bu laf topları sizin biraz üzerinizde olabilir bu hafta. Zaten şurada surat da çıkmış biraz. Böyle sizi çekemeyenler var. Dikkatli olun. Biraz e, dua mı okursunuz artık, şey mi yaparsınız? Biraz dikkat edin. Evet sevgili akrepler, bu haftalık bu kadar. Ee, güzel şanslı bir haftasındasınız. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan. Bir dahaki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.